Gençken hamilelik geçirmek muhtemelen kolay olmaz ancak kesinlikle mümkün. Genç kadınlar ne kadar genç veya yaşlı olursa olsunlar, gençken hamile olmanın zorluklarıyla her gün baş ederler. İlişkileri onun için her zaman son derece önemlidir ve çoğu insan için sosyal olarak aktif kalmak gereklidir. Bunlar ilişkiler ister arkadaşlarla, ister aileyle, ister bir erkek arkadaşla olsun, genç bir kadın için şüphesiz önemlidir. Gençken hamile kalmak, ruh hali değişimleri, aşırı yorgunluk ve yapabildikleriniz ve yapamadıklarınızın değişmesi gibi birçok değişikliğe neden olabilir. Birçok insana göre genç kalmak başlı başına yeterince zor, hamilelik ve beraberinde gelen tüm o planlama ve hazırlıklar üstüne gelince çok daha fazla zorlaşıyor. Bazen zorluk kelimesi çok yetersiz kalıyor. Gençliğinin ilk yıllarındayken Stacy Fay'in başından geçen de tam olarak buydu. Stacy Fay ve hamile olduğunu öğrendiğinde henüz 15 yaşındaydı. Anne olmaya hazır olmadığını bildiğinden anında paniğe kapıldı. Stacy, oğlu doğar doğmaz onu evlatlık verdi. Bir kez bile kucağına almadan ondan vazgeçti. Bebeği doğduktan yıllar sonra doğum kayıtları bir selde kaybolduğundan dolayı annesini asla bulamayacakmış gibi görünüyordu. Ancak Stacy'nin hayatını sonsuza dek değiştirecek yeni bir yasa Kasım 2017'nin Kasım'ında yürürlüğe girdi. Stacy o zaman bunu bilmiyordu ama yeni yasa evlat edinilenlerin öz ebeveynlerinin isimlerini içeren doğum belgeleri almalarına izin veriyor. Stacy, aylar sonra gazileri destekleyen bir sosyal organizasyon olan Kırmızı Beyaz ve Mavi takımının diğer üyeleriyle birlikte koşmak için Pittsburgh yarım maratonuna gitti. Oğlunu evlatlık vereli 35 yıl olduğundan maraton günü aklındaki son şeydi. Stacy, maratonun başlamasından hemen önce ailesiyle birlikte başlangıç çizgisinde dururken eline el yazısı gizemli bir mektup verildi. Notta şunlar yazıyordu. Beni son gördüğünden beri 13.075 gün geçti. Seni bir gün daha bekletmek istemedim. Stacy arkasında duran adamın kim olduğunu hemen anladı ve sonra olacaklar sizi gözyaşlarına boğacak. Steven Strawn'ın biyolojik annesi onu evlatlık vermeden önce kucağına alalı 35 yıl olmuştu. Steven Strawn, Stacy Fay'in evlatlık verdiği çocuğuydu. Strawn, Nisan'da biyolojik annesini sosyal medyada bulduktan sonra pazar günü Pittsburgh yarım maratonundan hemen önce tanıştıklarında ona sürpriz yapmaya karar verdi. Strawn, "Gerçekten boğazım düğümlendi ve gözlerim doldu," dedi. Sarılırken sana hiç sarılamamıştım deyince içim parçalandı. Evlat edinmem önceden ayarlanmıştı ve beni tutmaması tavsiye edilmişti. Strawn, önceden olanlar yüzünden kendisini 15 yaşında dünyaya getiren annesi Stacy Fay'i bulmakta yıllarca zorlanmıştı. Ancak son zamanlarda karısı Pensilvanya'daki yeni yasa değişikliklerinden haberdar oldu ve Strawn o andan itibaren annesini bulmayı denemek istediğine hemen karar verdi. Bilgilerini bir ajansa gönderdi ve doğum belgesini bir ay sonra 16 Nisan'da postayla aldı. Strawn, biyolojik annesinin adının yazılı olduğunu fark etmenin Derin bir rahatlama olduğunu söyledi. Biraz arama yaparak onu sosyal medyada bulabildi ve ertesi gün Faye ile iletişime geçti. Strahan, Stacy Faye'e, "Hey, gerçekten garip bir sorun var. 1982'de bir erkek bebeğe evlatlık verdin mi?" diyen bir mesaj gönderdi. Evet deyince, sanırım öz annem olabilirsin dedim. Strahan'ın Ohio'da yaşayan annesi hemen kendisinin de onu aradığını söyledi. Hava Kuvvetleri gazisi Strahan, annesinin gazileri destekleyen bir organizasyon olan Kırmızı Beyaz ve Mavi RVB takımının bir üyesi olduğunu ve bu ay bir maraton koşmaya hazırlandığını öğrendi. Tesadüfen Strahan da aynı organizasyonun Pittsburgh bölümünün bir üyesiydi. Bu yüzden annesine sürpriz yapmak için bu fırsatı değerlendirmek istedi. Geçen pazar Strahan yarış başlamak üzereyken biyolojik kız kardeşine Faye'e bir kart verdirtirdi ve o kartı okurken arkasından sessizce yaklaştı. Faye şok olmuştu. Strahan, "Herhalde 10 kez sarıldık" dedi. Sarılmayı bitirdik, birbirimize baktık, sonra da tekrar sarıldık. Her şey çok hızlı olduğundan sonunda gerçekleşmesi sanki gerçek değilmiş gibiydi. Sonra da maratonu beraber koştular. Strahan, "Yarış harikaydı" dedi. 2 saat 50 dakikada bitirdik ama mesele asla hız değildi. Onca zamandır neler olup bittiği hakkında konuştuk. Bazen başka bir hayatı kurtarmak için zor kararlar veririz ve Stacy'nin yaptığı da tam olarak buydu. Ona hak ettiği iyi hayatı vermek için kendi oğluyla birlikte olmayı feda etti. Steven biyolojik annesine kırgın değildi ve aslında onun hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyordu. Ve Faye için de aynı şey geçerli. Oğlunun büyüyüp iyi bir adam olduğunu görmekten mutluydu. Anne ve oğlunun katıldığı en iyi maratondu.